Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben matematik öğretmeni Selim Hacan. Bugün TYT konusu olan basit eşitsizlikler konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar A ve B iki reel sayı olsun. A küçük B, A eşit B, A büyük B gibi 3 farklı durumdan bahsedebiliyoruz. A sayısı B'den küçükse A küçük B, eşitse A eşit B, büyük ise A büyük B. Tabi bazen A küçük eşit B veya A büyük eşit B gibi eşitsizlikler de karşımıza çıkabiliyor. Reel sayılarda eşitsizliklerin özelliklerine bakalım. Bir eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenirse ya da eşitsizliğin her iki tarafından aynı sayı çıkarılırsa eşitsizlik yön değiştirmiyor arkadaşlar veya eşitsizlik bozulmuyor da diyebiliriz. A B'den küçük iken her iki tarafa C sayısını eklediğinizde arkadaşlar eşitsizlik bozulmuyor, yön değiştirmiyor veya çıkarttığınızda da yön değiştirmiyor. Örneğin 17 sayısı 25'ten küçüktür. Her iki tarafa 3 eklersek burası 20 olacaktır. Diğer taraf 28 olacaktır. 20 sayısı 28'den küçüktür diyebiliriz. İkinci özellik, bir eşitsizliğin her iki yanı pozitif bir reel sayı ile çarpılırsa ya da bölünürse eşitsizlik yine yön değiştirmiyor arkadaşlar. Örneğin 3 sayısı 8'den küçüktür. Her iki tarafı 2 ile çarparsak 6, burası da 16 olacaktır. 6 sayısı da 16 sayısından küçüktür. Yön değiştirmedi eşitsizliğimiz. B seçeneğinde eşitsizliğin her iki yanı negatif bir reel sayı ile çarpılırsa veya bölünürse bu kez eşitsizlik yön değiştirecektir. Mesela eksi 4 sayısı ya da artı 4 sayısı 9'dan küçük. Her iki tarafı eksi 3 ile çarpalım. Eksi 12, diğer tarafta eksi 27 olacaktır. Bu kez eksi 12 sayısı eksi 27 sayısından daha büyüktür. Ne olmuş oldu? Eşitsizlik yön değiştirmiş oldu arkadaşlar.
A büyük B ve C sıfırdan büyük iken harflerle de gösterebiliriz. Her iki tarafı C gibi pozitif bir sayıyla çarptığımızda eşitsizlik yön değiştirmiyor. Benzer şekilde böldüğümüzde de yön değiştirmiyor. C sıfırdan küçük iken her iki tarafı C ile çarptığımızda bakın büyük olan eşitsizlik yön değiştirdi. Küçük oldu. Veya böldüğünüzde negatif C sayısına böldüğünüzde yine eşitsizlik yön değiştirerek küçük oldu. Üçüncü özellik, A ve B aynı işaretli. Yani ikisi de pozitif veya ikisi de negatif. Ve A B'den büyük ise 1 bölü A sayısı 1 bölü B sayısından küçüktür. Arkadaşlar 5 sayısı mesela 2 sayısından büyüktür. Bunların çarpma işlemlerine göre terslerini düşünelim. 1 bölü 5 ile 1 bölü 2 payları aynı olduğunda paydası büyük olan daha küçüktür. 1 bölü 5 sayısı 1 bölü 2'den daha küçüktür. Ne olmuş oldu? Eşitsizlik yön değiştirmiş oldu. B seçeneğinde ters işaretli iseler, yani biri pozitif, diğeri negatif ise sayıların ters çevrilmesi, yani çarpma işlemine göre terslerinin alınması eşitsizliğin yönünü değiştirmiyor arkadaşlar. Mesela eksi 5 sayısı 3 sayısından küçük. Ters işaretli sayılar. Çarpma işlemlerine göre terslerini alalım. Eksi 1 bölü 5 sayısı 1 bölü 3 sayısından küçük olacaktır. Bakın eşitsizlik çarpma işlemine göre tersi alınsa bile sayıların yön değiştirmemiş oluyor. Dördüncü özellik, n pozitif tam sayı olmak üzere pozitif AB sayıları için AB'den küçük bu sayıların n'inci kuvvetlerini aldığımızda eşitsizlik yön değiştirmiyor. Mesela 2 ile 3'ün kuvvetlerine bakalım. İkisinin de 3. kuvvetini alalım. 2 üzeri 3, 3 üzeri 3. 2'nin küpü 8'dir, 3'ün küpü 27'dir. Aynı kuvvetleri aldığımızda 8 sayısı da 27'den küçük oluyor. Yani eşitsizlik yön değiştirmemiş olacaktır. Beşinci özellikte n pozitif tam sayı olmak üzere A ve B'ler bu kez negatif ve AB'den küçük. Şimdi arkadaşlar burada da n'in yani kuvvetin çift ve tek oluşu önemli. N çift sayı ise A'nın n'inci kuvveti B'nin n'inci kuvvetinden bu kez büyük oluyor. Yön değiştirmiş oluyor. Tek ise eşitsizlik değişmiyor. Mesela ne diyelim? Eksi 3 eksi 2'den küçüktür. Karesini yani çift kuvvetini alırsak 9, 4. Eşitsizlik yön değiştirdi. 9, 4'ten büyük oldu. Benzer şekilde eksi 3 küçük eksi 2. Tek kuvvetlerini alalım. Burası eksi 27, eksi 3'ün küpü, eksi 2'nin küpü de eksi 8'dir. Burada eşitsizlik yön değiştirmiyor. Tek kuvvette eşitsizlik yön değiştirmemiş oldu arkadaşlar.
Altıncı özellik, n tam sayı ve 2'den büyük eşit olmak üzere 0 ile 1 arasındaki sayıların n'inci kuvveti kendilerinden küçüktür. Yani 0-1 aralığındaki sayıların pozitif artan kuvvetleri arttıkça sayılar küçülmektedir arkadaşlar. 0 ile 1 arasındaki sayılar için pozitif kuvvetlerde bu ifademiz geçerlidir. Aynı yönlü eşitsizlikler taraf tarafa toplanabiliyor arkadaşlar. Bakın A B'den küçük, C de D'den küçük olmak üzere taraf tarafa topladığımızda A artı C ifadesi B artı D ifadesinden küçüktür. Mesela 2 küçük 7, 1 küçük 5 topladınız. 3 küçüktür 12 veya A küçük eşit 7, B küçük eşit 5. Topladığımızda A artı B, arkadaşlar her iki sembolde de eşitlik varsa toplamda da eşitlik olur. Ama her ikisinde yoksa olmaz. Veya birinde eşitlik var, diğerinde eşitlik yoksa yine toplama eşitliği alamıyoruz. A artı B ifadesi 12'den küçük ya da eşit olacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, X, Y, Z'ye ait 3 tane eşitsizlik verilmiş. Yani bu sayıların bulundukları aralıklar verilmiş. X, Y, Z toplamının en büyük değeri soruluyor. Tam sayı olarak en büyük değeri soruluyor. Önce X, Y, Z'nin ayrı ayrı hangi aralıklarda olduklarını bulalım. Şimdi 2x 8 ile eksi 6 arasında her tarafı 2'ye bölelim. Pozitif bir sayıya bölünce eşitsizlik yön değiştirmiyordu. Eksi 6 bölü 2'den eksi 3, x 8 bölü 2'den 4. X'in bulunduğu aralığı elde etmiş olduk. Eksi y verilmiş. Burada eşitsizliğin her tarafını eksi 1 ile çarpalım. Eksi 1 ile çarpınca eşitsizlik yön değiştiriyordu. Yani eksi 4 ile eksi 7 oluşacak ve bunlar yer değiştirecek, yön değiştirecek de diyebiliyoruz. Eksi 7 ile eksi 4 aralığındadır. 3 artı z ifadesi eksi 6 ile 1 arasında. Burada z'yi yalnız bırakmak için her taraftan 3 çıkartalım. Eksi 9 küçük z küçük eksi 2. Şimdi eşitsizlikler taraf tarafa toplanabilir demiştik. Toplayalım. Eksi 19 küçük x artı y artı z küçük eksi 2 oluyor. X artı y artı z ifadesi eksi 9 ile eksi 19 ile eksi 2 arasındadır. Burada alabileceği en büyük değer eksi 2'den küçük olan en büyük tam sayıdır. Yani eksi 3'tür. Sorunun cevabı B seçeneği olmaktadır.
Arkadaşlar, reel sayı aralıkları, açık aralık, kapalı aralık, yarı açık aralık ifadelerinden bahsedelim. Birincisi kapalı aralık. A ve B reel sayılar olsun. X sayısı A ve B aralığında ve uç noktalara da eşit olsun. Eşitsizliğini sağlayan x reel sayılarını içine alan küme kapalı aralık, köşeli parantez A virgül B şeklinde gösterilir. AB aralığındaki sayılar ve A ile B'nin kendisi de dahil, uç noktalar da dahildir. Biz buna kapalı aralık diyoruz arkadaşlar. Açık aralıkta A, B reel sayıları için A mesela B'den küçük olsun. A ile B arasında bir x sayısı alalım. Eşitsizliğini sağlayan x reel sayıların kümesi AB açık aralık arkadaşlar. Yuvarlak parantezle gösteriyoruz. AB açık aralığında A ve B uç noktalarının kümeye ait olmadığına dikkat ediyoruz. Bakın içleri boş olarak verilmiş. Burada uç noktalar çözüm kümesine dahil değildir diyoruz. Bir tarafı köşeli, diğer tarafı yuvarlak parantez olan aralıklar yarı açık aralık olarak ifade edilir. Mesela sayı doğrusunda gösterirsek aradaki bölgeleri de tarıyoruz. A, B. Burada A uç noktası dahil, B dahil değil. Köşeli parantez A, oval parantez B ile gösterirsek artık bu aralık da yarı açık aralık olarak ifade edilmektedir. Evet arkadaşlar, A, B, C kümelerinin bulundukları aralıklar verilmiş. Buna göre A kesişim B birleşim C kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sayı doğrusuyla çözersek daha rahat sonuca ulaşırız. A sayısı eksi 7 ile 3 aralığında, bakın 3'ü dahil ediyoruz, köşeli parantez. 7'yi dahil etmiyoruz, yuvarlak parantez olarak verilmiş. Aradaki bütün sayılar, reel sayılar var. B kümesinde de eksi 4 ile eksi 4 dahil 7 aralığı. 7 dahil değil arkadaşlar. Evet, bu aradaki bölgeler. Şimdi bakın bu ikisinin kesişimi, yani ortak olan kısımları neler oluyor? Eksi 4 ile 3 aralığı oluyor arkadaşlar. Tabi eksi 4 hem burada dahil hem burada uç nokta olduğu için içi dolu ve dahil. Köşeli parantez. 3'e bakalım. Zaten bu bölgenin içinde var. Üst kısımda da yine içi dolu olduğu için eksi 4'e 3 kapalı aralığı A kesişim B kümesidir. Şimdi bunu C kümesiyle birleştirelim. Yine önce A kesişim B kümesini çizelim. Eksi 4'e 3 arkadaşlar. Böyle sayı doğrusunda gösterdik. C kümesine bakalım. Bu A kesişim B idi. Bu da C kümesi. Eksi 2 ile eksi 2 dahil, 5 dahil değil ve aradaki sayılar. Bakın burada arkadaşlar birleşimi istenmiş. Az önce kesişim istendiği için ortak elemanları aldık. Ama burada birleşim istendiği için tamamını alıyoruz. En geniş aralık. Eksi 4 dahil. Nereye kadar arkadaşlar? En son 5'e kadar ama 5 dahil değildir. Eksi 4'e 5 yarı açık aralığı olarak buluyoruz. Cevap C seçeneğidir. X ve Y reel sayılardır. Eksi 8 ile 5 aralığında olarak verilen x sayısı var. 2 ile 10 aralığında verilen y sayısı var. Buna göre 2y eksi 5 ifadesinin alabileceği kaç tam sayı değeri vardır denilmiş. Arkadaşlar önce y'yi 2 ile genişletelim. Her tarafı 2 ile çarpıyoruz. Pozitif bir sayıyla çarptığımızda eşitsizlik yön değiştirmiyor demiştik. 4 küçük 2y küçük 20. Eksi 5x var. X eşitsizliğini de eksi 5 ile çarpacağız. Yalnız negatif bir sayıyla çarptığımız için eşitsizlik yön değiştiriyordu. Eksi 25 bu tarafa gelecektir. Eksi 5x artı 40 diğer tarafa gelecektir. Şimdi taraf tarafa toplayalım. Ne oluyor? Eksi 21, 2y eksi 5x küçük 60 ifadesinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi arkadaşlar burada kısa yoldan son terim eksi ilk terim eşitlik olmadığı için hiçbir tarafta eksi 1 diyoruz. 81 eksi 1 bu aralıkta 80 tane tam sayı değeri vardır diyebiliriz. İsterseniz bunu şurada size bir hatırlatma olarak verelim. Evet, AB aralığında uç noktalar dahil değilse kaç tane tam sayı değeri vardır denildiğinde B eksi A her ikisinde eşitlik olmadığı için eksi 1. Bu aralıkta B eksi A eksi 1 tane tam sayı değeri vardır. A küçük eşit x küçük B veya diğer tarafta eşitlik olsun.
Yani yarı açık aralık olarak verildiğinde b eksi a tane x tam sayısı vardır bu aralıkta diyoruz. Bir de her ikisinde eşitlik olursa burada da b eksi a artı bir tane tam sayı değeri vardır diyebiliriz. Bunu sorularda pratik bir yol olarak kullanabiliriz. A ve B tam sayılar. Arkadaşlar bir önceki soruda reel sayı olarak verilmişti, aralık oluşturduk. Eğer tam sayı olarak ifade edilmişse aralık oluşturmuyoruz. O ifadeyi en büyük ya da en küçük yapan tam sayı değerlerini kullanmamız gerekiyor. A seçeneğinde 4a eksi b'nin alabileceği en büyük ve en küçük. Şimdi 4a eksi b'nin en büyük olması için katsayısı pozitif olan a'ya büyük, negatif olan b'ye küçük tam sayı değerini yazacağız. A eksi 5 ile 2 aralığında en büyük tam sayı değeri nedir? 1'dir. B'nin en küçük tam sayı değeri nedir? Eksi 3'ten küçük, eksi 2'dir. 4 artı 2'den alabileceği en büyük tam sayı değeri 6'dır. En küçüğüne gelelim. 4a eksi b. En küçüğünü bulurken de katsayısı pozitif olana küçük, negatif olana büyük tam sayı değerini yazacağız. A'nın en küçük tam sayı değeri eksi 5'ten büyük, eksi 4 olacaktır. B'nin en büyük değeri de arkadaşlar 7'den küçük 6 olacaktır. Eksi 16 eksi 6 eksi 22 de bu ifadenin alabileceği en küçük değerdir. B seçeneğine bakalım. A kare artı B karenin en büyük değeri kaçtır? Arkadaşlar burada tam sayı olarak verilmiş. A yerine yazabileceğimiz sayılar eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 ve 1'dir. Bu sayılardan karesi en büyük olan eksi 4'tür. Eksi 4'ün karesi 16'dır. B yerine yazabileceğimiz sayılar eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'dır. Karesi en büyük olan sayı da 6'dır. 6'nın karesi 36. 16 artı 36'dan B seçeneğinin cevabını da 52 olarak bulmuş oluyoruz. Devam edelim. X ve Y reel sayılar. Arkadaşlar x kare artı 2y kareyi istemiş. Şimdi x kareyi bulacağız. Eksi 6 ile 4. Arkadaşlar burada karesi alınırken bakın bir taraf pozitif, diğer taraf negatif. İçinde 0 olduğu için bu sayıların kareleri en az 0'a eşittir. Çünkü x'in içinde 0 var. Bir sayının karesi en az 0'dır.
En büyük değeri de uç noktalardan hangisinin karesi daha büyükse o alınarak bulunur. Eksi 6'nın karesi 36'dır. 4'ün karesi 16'dır. 36 daha büyük olduğu için 36'yı alıyoruz. X kare sayısı 0,36 yarı açık aralığında bulunur diyoruz. Gelelim y'nin karesine. Yine burada bakın bir taraf pozitif, diğer taraf negatif. Karesini aldığımızda kesinlikle en küçük değeri 0 olacaktır. Uç noktaların karelerini aldığımızda biri 16, diğeri 64'tür. Büyük olan yazılır dedik. 64'ü yazdık. Yalnız soruda 2 tane y kare demiş. O zaman bu eşitsizliği 2 ile genişletip üstteki eşitsizliğin altına yazalım. 2 kere 0 0. 2y kare küçük 128. Topluyoruz taraf tarafa. Burası 0 küçük eşit. X kare artı 2y kare küçük 14 164'tür. Alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar en büyük tam sayı değeri 164'ten küçük 163'tür. En küçük tam sayı değeri de 0'a eşit olduğu için 0'dır. Bu ikisinin toplamı sorulmuş. Dolayısıyla sonuç 163 olarak bulunacaktır. Cevap E seçeneğidir. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler diliyorum.